Evet, COD turnuvasından biraz bahsedeceğim arkadaşlar. Yani
Aa, şey.
rezillik. Rezalet. Hayatımda gerçekten bu kadar kötü bir organizasyona daha girmedim. Ciddiyim yani. Bu kadar kötü yönetilen, hakemlerin espor kurallarından hakem olmayan, kendi rule setlerini çiğneyip hata yapan. Yani şok olduk. Gerçekten şok olduk yani. Ben gerçekten emeğini ya kendimi siktir ediyorum. Gerçekten kendimi siktir ediyorum. O çocuklara gerçekten Emir, Yunus, Gizem'e gerçekten yazık oldu. Ayıp oldu. Büyük hak GG'ydi yani. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bak, çeyrek finaldeyiz. Çeyrek finalin ilk maçını oynadık. İkinci maça girmeden önce bize hakem dedi ki durun, girmeyin. Sizin önceki turdan şaibeli bir olay var, onu inceliyoruz. Tamam dedik, bekliyoruz. İncelediler, bir bok çıkmadı. Girdik oyuna. İkinci oyuna. Biraz geç girdik tabii beklettiği için. Sonra üçüncü oyuna girdik ardından da. Sonra bize dediler ki bir tane oyununuzu geç oynamışsınız. Üçüncü oyununuzu saymıyoruz. Ulan ikinci oyunu geç oynadığımız için üçüncü oyunu geç oynadık. Siz beklettiniz bizi. Sonra elediler bizi.
Ellediler mi?
Elediler bizi. Sonra eledikten sonra da bahane olarak önce reverse boosting yaptığımızı söylediler.
Ha.
Ben reverse boosting yapıyormuşum. Benim bir tane gitmişler şey yazmışlar. Tracker'dan wtcN yazmışlar. Bir sürü 60 tane wtcN hesabı var. Bir tane wtcN hesabını tıklamışlar. Aa, bu adam bu değil mi falan yapmışlar. Reverse boosting yapıyor. O benim hesabım değil ama. Sonra beni geçtim diğer çocuklara, yanımdaki arkadaşlara laf attılar hile diye. COD Tracker'dan bakıyorlarmış kanka match history'e. Diyorlarmış ki bir oyun 4 vurmuş, bir oyun 18 vurmuş. Nasıl oluyor bu? Ulan sana ne?
<laughs> Ya çok iyi bir şey bu arada ya.
Bu nasıl bir şey ya?
Hakikaten sana ne abi?
Zaten reverse boosting'i şöyle çürüyor onların. Biz hem antrenmanda bir sürü kill aldık, birinci olduk. Bir de turnuvadan önce biz 3 oyun attık. Üçünde de kill, bir tanesi kill rekoru 82 kill falandı yani. 82 kill'li birinciliğimiz var abi. Ulan reverse boosting yapsak, reverse boosting'i anlatıyorum. Bilerek giriyoruz. Yani reverse boosting'in olayı şu. Giriyoruz ve bilerek ölüyoruz direkt. Ki elo düşsün, daha kötüler gelsin turnuvada. Ulan öyle yapsak 84 kill alıp birinci olmayız yani.
Gerçekten çok, hayatımda yaşadığım en ilginç olaylardan biriydi yani. Dün yaşadığımız. Bugün sonra şey yaptılar. Tiebreak'i ha bugün oldu sabah aradılar beni işte ajans tarafından. Dediler ki böyle böyle Activision da sizi haklı buluyor. O yüzden bugün uygun bir saatinizde tiebreak maçınızı tekrardan oynayacaksınız. 1-1. Ya çeyrek final 1-1'miş, bir maç daha oynayacakmışız. Neden abi dedim. Niye oynuyoruz yani? Biz oynadık zaten. Kazandık. 2-1 kazandık yani official olarak rule set'e göre, kurallara göre oynadık oyunumuzu. 3 oyunumuzu attık ve kazandık. Bitti. Bizi direkt çıkarmaları lazım. Yok olur mu? Öbür takıma da şans tanıyacaklar. O yüzden tiebreak'i hala oynatmaya çalışıyorlar.
Çok saçma ya. O inanılmaz saçma.
Sonra zaten ben kararı çocuklara bıraktım. Dedim ki abi siz söyleyin. Hani oynuyoruz derseniz ben oynarım dedim. Sizin için. Yoksa ben, hayatta yani ben direkt dün zaten kafam attı. Sonra çocuklar dedi abi yani çok saçma dedi. Kazandığımız şeyi bir daha oynayacağız dedi. Bu da saçma dedi. Oynamayalım dedi. Lütfen ırkçılık vesaire yapmayın arkadaşlar. Chat'te istemiyorum. Chat'te ve sosyal medyada ırkçı söylemler istemiyorum. Ya bunun ırkçılıkla gram alakası yok. Tamamıyla yani organizasyon hatası. Hatta Activision'ın hatası bile olabilir. Çünkü Activision'ın öyle bir organizasyon şirketiyle çalışmaması lazım. Çok yanlış yani. Abi eğer yapacaksınız şunu yapabilirsiniz. Gidin abi App Store'dan puanlayın abi adamların app'ini. Playhera. Gidin puanlayın abi. Irkçılığı ben yap. Ya bir tık yani neyse boş ver abi. Boş ver, devam etmeyelim. Olay bundan ibaret arkadaşlar. O yüzden biz de turnuvadan çekilme kararı aldık. Bir daha ne tiebreak oynanır, bir daha ne o turnuvaya devam edilir. Kim bilir ödül kazansak bilerek ödül parasını da 2 sene 3 sene sonra yollarlar. O yüzden biz de saldık direkt. Gidiyorum puanlamaya, görsünler. Evde 8 tane App Store hesaplı cihaz var. <laughs> Vah, hazır mı? Vah. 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 Hype 10 aydır. Çağrı hoş geldin. Eyvallah kanka. 10. ayın kutlu olsun. Yarak at. Oğlum atmayın. Öyle şeyler yapmayın. Atmayın işte onları. <laughs> İşte böyle. O yüzden şey yaptık. Saldık o turnuvayı.